Hocam bir dakika, bir yanlış anlaşılma var. Biz böyle konuşmamıştık. Mine oynamak istemiyor ki.
Neden?
Çünkü... Bir dakika, bir nedeni yok.
Denizciğim bırak da Mine kendisi konuşsun istersen ha, değil mi?
Evet ya, bir saniye Deniz.
Ne?
Biz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Buyurun.
Geleceğim şimdi, dur.
Mineciğim, biliyorum bunu sana önceden söylemem lazımdı ama öyle bir durumda kaldım ki başka hiçbir şey aklıma gelmedi. Bak hem şöyle düşün. Birçok genç kız senin yerinde olmak istedi. Hem bu reklam filminde oynarsan ünlü olacaksın. Yolda yürürken insanlar seni gördüğü zaman ne yapacaklar?
Hı hı. Tabii tabii. Siz onu bırakın da bana şunu söyleyin. Ben bundan para alacak mıyım?
Hah! İşte şimdi aynı dilden konuşmaya başladık.
Aynı dilden falan konuşmuyoruz.
Nasıl yani?
Yani Deniz'in bir kamerası vardı, benim yüzümden kırıldı. Ben ona o kamerayı almak istiyorum, o kadar.
Tamam canım, hallederiz, sorun değil.
Ama pahalı bir kamera.
Sen hiç merak etme. Deniz'e aynısının tıpkısından alacağız. Sen yeter ki tamam de. Ha? Tamam.
Ya Yasemin Hanım bakın, Mine iyi değil. Yani son günlerde çok şey yaşadı. Bir de siz konuşsanız hocayla. Heh. Hadi Mine gidelim.
Denizciğim, Mine sana emanet. Onu sen çalıştıracaksın. Her şeyiyle sen ilgileneceksin. Yarın sizin. Ertesi gün ezber gelecek. Kostüm ve makyaj provasını alacağız. Ondan sonra da çekim yapacağız. Tamam?
Hani sen...
Tamam Deniz, şimdi bir şey sorma. Tamam sor hadi sor, dayanamayacaksın.
Niye kabul ettin? Hayır diyebilirdin.
Deniz, bak benim bu işe ihtiyacım vardı. Yani sıkıldım evde oturmaktan, bütün gün kendimi dinlemekten. Biraz kafamı dağıtmaya ihtiyacım var ya.
Ya, tamam da.
Tamam hadi gel gidelim artık, kızlar bizi bekliyor.
Tamam. Taksi çağırayım. Dur ben bir Efe'yi arayayım, ne olduğunu öğreniriz. Ha, Halil arıyor. Alo.
Deniz kardeş benim Halil.
Ne oldu abicim? Ortalık birbirine girmiş yine.
Ben de anlamadım vallahi. Efe aradı, bende kalacak mısın, oraya gitmeyecek misin?
Neden?
Vallahi bilmiyorum, öyle dedi. Bu gece bende kalsan iyi olur. Evi çıkarabilecek mi?
Çıkarırım da benim önce Mine'yi bırakmam lazım.
Evdeyim ben. Gelince görüşürüz.
Tamam.
Ne olmuş ya?
Yok, açmıyor adam.
Açmaz. Dedim ya, ortalık fena karıştı. Hep bu iş yüzünden. Depresyona girdi çocuk. Hıncını zavallı yengemden çıkardı.
İyi de abicim benimle ne alakası var anlamadım ki.
Bence üstüne gitme Deniz kardeş. Bırak, konuşmak istediği zaman anlatır herhalde.
Bakalım, göreceğiz hep beraber.
Geç hadi.